Evet arkadaşlar, bugün sizlere 2018 ve 2019'un başlarında gelen ekranda parmak izi olan amiral gemisi telefonlar OnePlus 6T, Mi 8 Pro ve MEIZU 16, 16T yani 16. serisi. Bu telefonların özellikleri ve en güzel şekilleri ekranda parmak izi olması. Bu cihazların kısa bir ve öz bir video tanıtımını yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Buyurun. Ekranlarda jelatin olduğu için biraz geç açılma olabilir ama hepsi birbirinden güzel, birbirinden harika ürünlerdir. Renkleri, tasarımları hepsi birbirinden hoş. Yani hangisini beğendiniz dersen var ya, hepsinin birbirine göre artı ve eksileri var. Ama ben üçünü de çok beğendim. Şöyle bir tekrar bakalım. Parmak izi ekranda okuyoruz. Çok güzel telefonlar işte. Tekrar kapatıyoruz. Hani hepsinin açılış şekli biraz farklı. Böyle açılıyor. Ve tekrar böyle. Evet arkadaşlar. Ürünlerimiz bunlar. MEIZU 16. Gökkuşağı renginde. Mi 8 Pro arkası saydam olan ve OnePlus 6T mat renginde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Grubumuza bekliyorum. Ahmet Mardin Telefon Pazarı. Her zaman ilginizi ve en uygun fiyat kalitesi telefonları almanızı tavsiye ediyorum ve bekliyorum.